Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Bugünkü içeriğimizde ise yeni bir kod videomuz olacak. Bu tarz kod videolarından daha önce haberdar olmak istiyorsan eğer bu kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Bu videoda destek amaçlı bir like atarsan beni çok mutlu etmiş olursun.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Şimdi isterseniz kodumuza geçelim.
Tay chân đâu hết rồi nào? Tay chân đâu hết rồi nào?
Evet arkadaşlar, bir kod videosunda burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah bu kodla beraber çok güzel şeyler çıkartırsınız.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Tekrar dediğim gibi bu tarz kod videolarından daha önce haberdar olmak istiyorsan eğer bu kanala abone olup bu videoda destek amaçlı bir like atabilirsin diyelim. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Kendinize iyi bakın.